Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, kıymetli zeytin üreticisi, değerli çiftçi arkadaşlarım. Burası başka bir bahçe arkadaşlar. Yani X bir kişiye ait olan bahçe. Burada üç yıldır randımanlı verim alamadığını söylüyor bahçe sahibi. Artık ağaçları kendi haline bıraktım diyor. Giden yer hiç uğramamış. Bakın sürgünler bile kırılmamış. Ağaçlara uğranmadığından belli arkadaşlar. Biz buraya on beş gün önce gelmiştik. Ağaçların yaprak dalları böyle solgundu arkadaşlar. Şu yeni sürgünden daha açıktı. Yani solgun, boz, tuhaf bir renge sahipti. Biz buraya on beş gün önce topraktan bor, çinko ve demir uyguladık arkadaşlar. Hani sizlere kendi bahçemde video yapmıştım. Topraktan bor, çinko, demir uyguluyoruz diye. Onu uyguladık. Burası sulu bir tarım yapılan yer olmasına rağmen verim alınamıyormuş. Sürgünleri hiç giden yıl olduğu gibi bırakmışlar. Buradan da belli. Topraktan bor çinko uyguladıktan sonra arkadaşlar bizim e, hasattan sonraki uyguladığımız Kopares ve Bizinç'i uyguladık buraya. Bakın on beş günde ağaçlar rengini dahi belli etti. Yani bir canlılık geldi, bir gürlük geldi. Bu bahçenin distribütörlüğünü aldık. Yani distribütörlüğün derken herhangi bir reklam anlaşmam yok, herhangi bir çıkarım yok, herhangi bir kar marjım da yok. Sadece Allah rızası için ve Allah razı olsun demesi benim için yeterli arkadaşlar. Videolarımı izliyormuş bu bahçe sahibi arkadaşımız. Benden rica etti, ben ne yapabilirim, nasıl bir şey yapabilirim? Ben kendisine ilk verdiğim cevap şu: değerli kardeşim, ben ziraat mühendisi değilim. Ben ziraatta herhangi bir fakülte, herhangi bir ziraat üzerine okul bitirmedim. Ben sadece doksan dokuz yılından bu yana zeytin üreticisiyim. Kendi tecrübelerimle ve kendi tuttuğum defterle, defterdeki ilaçlarımla, yani yarayan yaramayan diye sınıflandırdığım ilaçlarla kendime bir tecrübe ve potansiyel oluşturdum. Bu potansiyel ile Sizlere video çekimi ve paylaşımı yapıyorum. Bu abimiz de az önce geldi. Ağaçları bu şekilde gördü. Ve ağaçları bu şekilde gördükten sonra yani e, resmen benim boynuma sarıldı arkadaş. Allah senden razı olsun. Rabbim ne muradın varsa versin. Ben bu ağaçları bu şekilde görmedim. Rengini diye. Bakımımız ve bahçe takibimiz yıl boyu devam edecek arkadaşlar. Değerli çiftçi kardeşlerim, umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Emeğe saygı için kanalımıza beğeni yapıp, like atıp, yorum yaparsak inşallah bizleri de daha bir üst mertebeye ve daha güzel bir video paylaşımına sebep olacaktır. Değerli arkadaşlar, izleyici kitlemize bakıldığında ve takipçi kitlemize bakıldığında takipçimiz gerçekten az arkadaşlar. Sizden tek istirhamım, lütfen kanalımı takip ederseniz ben de memnun olacağım. Hoşça kalın. Başka bir videoda, başka bir zeytin bahçesinde görüşünceye dek kendinize iyi bakın.